2025 Starlight Ödülleri, parlak ışıklar, göz alıcı yıldızlar ve duygusal zaferlerle doluydu. Ancak Seamra Arda sahneye çıkıp tüm başarısını Gökberk Yıldırım'a adadığında her şeyin önüne geçen bir an vardı. Salon sessizliğe gömüldü, kameralar yakınlaştırıldı. Ve dünyanın dört bir yanındaki hayranlar, Sera'nın minnettarlığını olabilecek en içten şekilde ifade etmesiyle kalplerinin eridiğini hissetti. Her şey, Seamra'nın prestijli yılın en iyi kadın oyuncusu ödülünün sahibi olarak açıklanmasıyla başladı. Seyirciler coşkuyla alkışladı. Hayranlar koltuklarından fırladı. Ve sosyal medya, adının birçok ülkede trend olmasıyla anında çalkalandı. Seamra, her adımda parıldayan koyu zümrüt yeşili bir elbiseyle sahneye yürürken muhteşem görünüyordu. Ama gerçekten öne çıkan, gözlerindeki duyguydu. Altın kupayı elinde tutarken konuşmadan önce derin bir nefes aldı. Herkes standart bir teşekkür konuşması bekliyordu. Belki yönetmenine, ekibine, hayranlarına bir teşekkür. Ama Seamra'nın sonraki hareketi tüm salonu şaşkına çevirdi. Seyircilere döndü ve yumuşak, duygusal bir sesle, "Bugün burada bu ödülü elimde tutuyorsam, tek bir kişi sayesindedir, Gökberk Yıldırım. Bugün sahip olduğum her şeyi ona borçluyum," dedi. Salon sessizliğe gömüldü. Kameralar hemen ön sırada oturan Gökberk'i buldu. Gözleri şaşkınlık ve duyguyla fal taşı gibi açılmıştı. Saniyeler içinde sosyal medyada onunla birlikte gündem olmuştu. Hayranları bunu gecenin en dokunaklı anı olarak adlandırıyordu. Seamra gözyaşlarını tutmaya çalışırken sesi hafifçe titreyerek konuşmaya devam etti. "Gak Biberk, kendime bile inanmadığım bir zamanda bana inandı. Beni destekledi. Her şeyden şüphe ettiğimde beni cesaretlendirdi. Elde ettiğim her başarının bir parçası o," dedi. Seyirciler ayakta alkışladı ve birçoğunun gözlerini sildiği görüldü. Yakınlarda oturan ünlüler birbirlerine fısıldaşarak şaşkınlıkla gülümsediler. Hatta bazıları o anı kaydederek yılın itirafı olarak nitelendirdi. Görünürde duygusal olan Gökberk. Seamr.